Torba yasa neleri kapsıyor? İşte içeriği ve maddeleri. Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından yapılan en düşük emekli maaşı ve bayram ikramiyeleri açıklamaları ardından yapılan düzenleme ile yeni torba yasa maddeleri ve içeriği gündemdeki yerini koruyor. Konuyla ilgili olarak, Bağkur sicil affı ile EYT'de 5000 prim, 3600 kısmi emeklilik, staj sigortası torba yasa kapsamına alındı mı, soruları yanıtını arıyor. İşte 18 maddelik yeni torba yasa maddeleri ve içeriği hakkında merak edilenler. Milyonların gündeminde yer alan ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulan ikinci torba yasa teklifinde emekli maaşları, bayram ikramiyeleri, geçici işçiye kadro, fedakarlık madalyası, gazi aylıkları gibi konular yer alıyor. Peki, torba yasa maddeleri neler ve hangi borçları kapsıyor? İşte resmi gazetede yayımlanan 18 maddelik torba yasa hakkında güncel bilgiler. Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda kabul edilerek yasalaşan kanun teklifine göre, en düşük emekli aylığı 5500 liradan 7500 liraya yükseltilecek, emeklilere verilen bayram ikramiyesi tutarı 1100 liradan 2000 liraya çıkarılacak. Muharip gazilerin aylıkları arasındaki farklılıklar giderilecek ve asgari ücretin net tutarında aylık ödenecek. Cumhurbaşkanı kararı ile deprem, yangın, sel gibi afetler ve tehlikeli salgın hastalıklarla mücadelede üstün feragat, fedakarlık, başarı ve yararlık gösteren Türk vatandaşlarına devlet üstün fedakarlık madalyası, yabancılara üstün fedakarlık nişanı verilecek. Torba yasada neler var, neleri kapsıyor? En düşük emekli maaşının 5500 TL'den 7500 TL'ye çıkaran düzenlemenin de içerisinde bulunduğu yeni torba yasa teklifi TBMM'ye sunuldu. Ki torba yasa ile devlet, bazı alanlardaki alacaklarından vazgeçiyor, KYK borç fazileri silinecek, vatandaşların icra borçları silinecek, doğalgaz ve elektrik desteği verilecek. Torba yasa içeriği ve maddeleri neler? Tüm gazilere asgari ücretin net tutarında aylık ödenmesi amaçlanıyor. Kıstas aylık oranı Anayasa Mahkemesi üyeleri ile aynı hale getiriliyor. Yüksek hakimlik tazminatı oranları artırılıyor. Bürokratik işlemler sadeleştiriliyor. Sürekli işçi olarak istihdamına imkan sağlanıyor. Ramazan Bayramı ve Kurban Bayramı'nda ödenmekte olan 100 RTL'nin 2000 Türk Lirası'ya yükseltiliyor.
Yaşlılık, malullük, ölüm aylığı almakta olan emeklilere ve hak sahiplerine dosya bazında 5500 Türk Lirası olarak öngörülen aylık asgari ödeme tutarının 7500 TL'ye yükseltiliyor. Yargıtay ve Danıştay üyelerinin ek tazminat oranı artırılıyor. Yargıtay 1. Başkanı, Danıştay Başkanı, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcısı ve Danıştay Başsavcısının ek gösterge oranı Anayasa Mahkemesi Başkanı ile Yargıtay üyeleri, Danıştay üyeleri, Yargıtay Cumhuriyet Başsavcı Vekilinin ek göstergesi de Anayasa Mahkemesi üyeleri ile aynı hale getiriliyor. Deprem, yangın, sel gibi afetler ve tehlikeli salgın hastalıkların ortaya çıkmasının önlenmesi veya bunlarla mücadele edilmesi ile meydana gelen zararların giderilmesinde yaptığı çalışmalar ya da sunmuş olduğu katkılarla üstün feragat, fedakarlık, başarı ve yararlık gösteren Türk vatandaşlarına Devlet Üstün Fedakarlık Madalyası verilmesi. Yabancı kişilere ise Cumhurbaşkanı kararı ve tevcihi ile Üstün Fedakarlık Nişanı verilmesi öngörülüyor.